Palestine. Bengeye dao, guriye dao. İsrail'e rastana. Bengeye dao, guriye dao. Allah'u Ekber. Allah'u Ekber. Nara'ya takbir. Nara'ya takbir. Allah'u Ekber. İsrail'e rastana. Bengeye dao, guriye dao. İsrail'e rastana. Free, free. Palestine. Free, free. Palestine. Free, free. Palestine. Free, free. Palestine. Osionfish. Palestine. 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 Naray takbir. Allah ekber. Allah ekber. Naray takbir. Naray takbir. Allah ekber. Niyar Muslim. Ek haolar karo. Ek haolar karo. Niyar Muslim. Niyar Muslim. Ek haolar karo. Ek haolar ek karo. Niyar Muslim. Israel rastana. Palestin. Beni dağ guriyet.